Arkadaşlar, bugün İstanbul Kart'a H E S kodunu nasıl e, tanımlayacağız onu göstereceğim. İlk önce işte şu siteye giriş yapıyoruz. Sitenin, sitenin ismi kişiselleştirme İstanbul Kart nokta İstanbul. Şöyle yazıyoruz. Giriş yapıyoruz. İşte burada gördüğünüz gibi bu İstanbul Kart sitesine bağlanmış olduk. Buraya ismimizi yazacağız. İsim. Soy ismimizi yazacağız. Ondan sonra buraya on bir haneli T C numaramızı yazacağız. on biri yazdık. Doğum tarihimizi falan seçeceğiz. İşte burada gördüğünüz gibi şöyle sallayalım burayı. Mail adresi. Burası önemli değil. Herhangi bir mail adresi sallayın. Şurası kart numarası. Yani İstanbul kartımızın arkasındaki olan kart numarasını gireceğiz. O da hemen şurada bakın. Şöyle göstereyim size. Bu İstanbul kartımızın arkasındaki dört, sekiz, on iki, on altı haneli bir, e, numaradır. Bunu buraya yazıyoruz. on altı haneli. Buraya telefon numaramızı yazacağız. Çünkü bu önemli. Buraya telefon numaranızı kesin yazın. Çünkü size kod gelecek burada. Buraya kendi daha önce oluşturduğumuz H E S kodunu yazacağız. Ondan sonra buradaki tuşları, e, sözleşmeleri onayla dedikten sonra kaydediyoruz ve karşımıza, e, bir sayfa açılacak. Bu sayfada telefonumuza bir mesaj gelecek. O mesajı kutuya yazdıktan sonra H E S kodumuzu tamamlamış oluyoruz. Bu kadar basit yani anlayacağınız.